Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Dremel makinesi ve Dremel makinesinin başlıca arızaları nelerdir, neler oluşabilir, bunu sizinle paylaşmak istedim. İşinize yarayacağını düşünerekten. Arkadaşlar, Dremel makinalarında genelde aslında motor arızası olarak tabii ki içinde kullanılan karbon kömür olayı var arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz. Karbon kömürler firmadan firmaya değişiklik gösterebilir. Bazıları yedek gönderebiliyor. Bazıları da sadece üstündeki karbon kömürlerle gönderebiliyor. Motorunuz aslında bozulduğu zaman arkadaşlar ilk bakmanız, yani sustuğu zaman çalışmıyorsa ilk bakmanız gereken yer burası. İçinde kullanılan karbon kömür yerinde duruyor mu, erimiş mi, erimemiş mi, değiştirmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Bunları kontrol etmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle bir tornavida yardımıyla ulaşabiliyorsunuz. Şöyle küçük bir kömür kullanılmış. Bu kömürleri değiştirebilirsiniz. Tabii ki şayet kömürler eridiyse. Şu an bu motorumuzdan açtığımız arkadaşlar kömürlerimizde herhangi bir azalma falan söz konusu değil. Aslında makine yeni olduğu için azalmaması da gerekiyor. Gayet normal. Ama arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Elbette ki bu Dremel makinalarında kömür arayış içerisine girdiğiniz zaman maalesef özellikle bazı satıcılar için söylüyorum. Söz konusu Dremel makinesi karbon kömürünü aradığınız zaman normal 5-6 liralık bir kömürü sizlere 50-60 liraya satabiliyorlar. Buna dikkat edin. Özellikle internetlerde fiyatlar uçuk açık olabilir. Bulunduğunuz bölgelerde bu fiyat ne kadar makul bilmiyorum. Ama sizler Dremel motor kömürü yani fırçası aramak yerine arkadaşlar sizlere ölçüsünü vereceğim. Bu ölçü doğrultusunda aslında kendiniz de ona uygun karbon kömür bulabilirsiniz. Çünkü çoğu motorların karbon kömürleri birbirine uyum sağlayabiliyor. Şöyle ölçülerini sizlerle paylaştığım zaman bu ölçüler sayesinde aslında illa aynı marka model girerek değil, sadece boyutuna göre karbon kömür aldığınız zaman sorunu halledebilirsiniz. Hatta arkadaşlar şu Dremel makinamızda kullanılan karbon kömürde sadece bir yay sistemi kullanılmış. Yani yaya da gerek yok. Yay zaten var olan yayınızı kullanabilirsiniz. Şöyle bir parça alaraktan işinizi halledebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle karbon kömürüm o kadar küçük ki cımbızla sizlere göstermeye çalışacağım. Normalde şu an bu kullanılan karbon kömür ama orijinali de size göstereceğim. Henüz kullanılmamış olanı da göstereceğim. Üstünde herhangi bir rakam falan yok arkadaşlar. Sadece yay sisteminin oturacağı bir çıkıntı var. Normalde aslında bunları kendiniz de kesebilirsiniz. Yani örnek olarak daha büyüğünü alıp, çünkü 5-6 liralara satılan daha büyük boyutlu karbon kömürler var. Ama tabii ki küçük kesip şu yuvaya yerleşecek hale getirmeniz lazım arkadaşlar.
Dremel makinelerinde kullanılan yuva biraz küçüktür. O yuvaya uyum sağlayacak hale getirmeniz lazım. Veyahut da ona eşdeğer olarak almanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ölçüsünü sizinle şöyle metre üzerinden paylaşacağım. Hatta kullanılmamış olanı da şöyle çıkartalım poşetin içerisinden. Onu da sizlere paylaşayım. Karışmamaları için tekrar yayını takıyorum arkadaşlar. Çünkü kullanılanla kullanılmayanı ayrıştırmakta fayda var. Aksi takdirde motorun da dengesini bozar. Çünkü bunlar birlikte sıfır olarak takıldığı zaman eşit bir şekilde motor bunları zamanla eritir. Erittiği zaman herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama biri büyük, biri küçük, birisinin yayı sert, birisinin yayı yumuşak olduğu zaman elbette motor burada sorun yaşar arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şu yedek olarak kullanılan, gönderilen daha doğrusu karbonumuza baktığımız zaman gerçekten kenarları baya bir düzensiz yapılmış. Şöyle zoom'a alıyorum kameramızı. Şu şekil göstermeye çalışayım. Arkadaşlar bu yedek olarak gönderilen karbon kömürümüz. Görüyorsunuz kenarları nasıl düzensiz kesilmiş. Yani bunu kendiniz de kesebilirsiniz arkadaşlar. Büyüğünü alıp kesebilirsiniz. Yeter ki boyutunu ayarlamanız lazım. Arkadaşlar şöyle ikisini yan yana koyuyorum. Kullanmış olduğumuz karbon kömürümüz de sözde yedek olarak gönderilen karbon kömürümüz arasındaki boyut farkını görmenizi istiyorum. Çok az miktarda benim motorda kullandığım yaylı olanıdır arkadaşlar. Karbon kömürüm gitmiş. Diğeri henüz sağlam. Ama maalesef şu kenarındaki arızayı görüyorsunuz. Yani kesim esnasında bir hata söz konusu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi metre üzerinden ölçülerini de göstereceğim sizlere. Bakalım bizim karbonların ölçüsü ne kadar arkadaşlar. Şöyle metremizi ekrana sabitleyelim. Siz değerli dostlarım için. Arkadaşlar şu şekil yerleştirdiğim zaman yani 2 ile 3 arasını yerleştiriyorum. Yakından göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse 1 santim 1 milim uzunluğunda arkadaşlar. Bizim karbon kömürümüzün boyutu, yani yay sisteminin oturduğu bölüme de dahil ediyorum. Ama onu dahil etmezsek şu şekil tekrardan yerleştirmeye çalışayım. Neredeyse arkadaşlar bizim 3 milime yakın yay bölümü söz konusu. Geriye kalan 9 milimlik, yani 1 santimden 1 milim eksik bir uzunluk söz konusu. Ondan sonra şu şekil karbon kömürümüzün genişliğini ölçmeye çalışacağım. Yine metre üzerinden arkadaşlar.
Düzgün bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam yerleşmedi galiba. Hatta şöyle 4'ü kullanalım. 3 ile 4 arası kullanacağım. Çünkü oradaki metal kafa karışıklığı yaratmasın. Metremizin metali söz konusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse yarım santim. Kalınlık olayı yarım santim. Daha doğrusu evet kalınlıktı galiba bu. Kare şeklinde yapılmış arkadaşlar. Benim anladığım, gördüğüm kadarıyla kare şeklinde yapılmış. Kareden biraz daha mı ince? Evet, daha ince, pardon arkadaşlar. Kare değil arkadaşlar. Şu şekilde tekrar oturtmaya çalışıyorum. Bu arada hareket ettiremeden sabitleyemedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada incelik ve kalınlık söz konusu 1 milim eksik arkadaşlar. Yani az önce ölçtüğüm zaman 4 milimdi. Hatta şu yaylı olanı kullanmak istiyorum. Çünkü bu biraz cımbızla zor oluyor gerçekten. Şu şekil gösterecek olursam dostlar. Gösterebilirsek şayet. İnatlaşıyor bizimle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse diyeceğim hala oturmamış kamerada. Oturmadığını fark ettim. Elim havada olduğu için arkadaşlar tutturamadım bir türlü, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse yarım santim döndürüyorum. Çünkü yönü var bunun. Kare mi acaba diyerekten şöyle birazcık döndüreceğim. Evet. Kare değil arkadaşlar. Bir tarafı bir taraftan daha ince. Şu şekilde döndürdüğüm zaman arkadaşlar biraz daha tam 3'ün başlangıç noktasına koymak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse yani 1 milim eksik diyebiliriz arkadaşlar. 1 milim yani yarım santim ve yarım santimden 1 milim eksik her iki yönün uzunluğu. Yani şuradaki karbonumuzun şöyle değerleştiriyorum. Boyut olarak da görmenizi istiyorum. Boyutumuz neredeyse 1 santim 1 milim arkadaşlar. İncelik, kalınlık olayı da arkadaşlar. Hatta bir tane daha poşetten çıkartayım. Onu da yerleştireyim. Çünkü daha net anlaşılsın istiyorum.
Çünkü belki alırsınız, ihtiyacınız vardır. Şöyle ince tarafını yerleştiriyorum metremizin üstüne. İnce tarafımız arkadaşlar 1 santimden, yani yarım santimden 1 milim eksik. Uzunluğumuz 4, yani 1 santim 1 milim uzunluğunda. Kalınlığımızı da şu şekil koyduğumuz zaman kalınlığımızı da şöyle yerleştirelim metremizin üstüne, kalın boyutu. Evet arkadaşlar, kalın boyutumuz bizim tam yarım santim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalın boyutumuz yarım santim, ince boyutumuz yarım santimden 1 milim eksik, uzunluğumuz da 1 santim. Siz de bu şekil karbonlar alarak veya kendiniz de, yani aldığınız büyük boyutlu karbonu alarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunu anlatmamdaki neden nedir biliyor musunuz? Çünkü satıcılar uyanıklığa kaçıyor. Yani piyasada zor bulunan ürünlere veya da daha doğrusu aradığınız marka ürünlere fiyatları farklı biçiyorlar. Sizin burada yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Bu boyuta uyan herhangi bir karbon kömürü kullanabilirsiniz. Buradaki amaç nedir arkadaşlar? Elektrik iletkenliğini motorunuza değdirmesi. Yani bu karbon kömür boyuttan ziyade yerleşmesi arkadaşlar. Yuvası biraz dar yapıldığı için o yuvaya uygun karbon kömürü almanız ve aynı zamanda arkadaşlar tabii ki aşırı boyut olduğu zaman da kısaltmanız ve aynı zamanda şu Dremel'de kullanılan karbon kömür aslında avantajlıdır. Niçin? Çünkü kablolu değil arkadaşlar. Kablolu sistem bağlantısı yok. Direkt yay sistemiyle yerine oturuyor ve motor teması sağlıyor, çalışıyor. Yani bir yay sistemiyle herhangi bir yere bağlantı yapmadan direkt enerji motora verebiliyor. Bundan dolayı da şu şekil bir karbon kömürü temin etmeniz ve bu yuvaya yerleştirmeniz yeterlidir. Yani yayı her türlü kendiniz de tabii ki temin edebilirsiniz. Ama karbon kömürün boyutunu ayarlamak biraz zor ve piyasada maalesef fırsatçılık yapılıyor. Bu fırsatçılığa düşmemek, yani bu tuzağa düşmemek için bu boyutu sizinle paylaşmak istedim. Benim işime yaradığı için sizin de işinize yarayacağını düşünerekten paylaşmak istedim arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola, yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, yeni videolarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Yorumlara soru cevaplarınızı bekliyorum. Her zaman işinize yarayan videolar paylaşmaya özen gösteriyorum. Sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Sevgiyle kalın dostlar.